E, varlık felsefesinin ikinci kanadına geçiyoruz. Materyalizm kanadı. E, materyalizmin temel sözü nedir dersek aslında Berkeley'in söylediğinin antitezidir. Ne diyordu? E, benim olmadığım yerde işte o zihnim ve orada olmadığı için o da yoktur diyordu. Materyalizm de diyor ki hiç kimsenin olmadığı bir yerde bir ağaç devrilirse o ağaç ses çıkarır. O ağacın devrilmesi için, ses çıkarması için senin e, zihnine ihtiyaç yoktur diyor materyalizm. En yalın tanımıyla nesneyi gerçek sayıyor ve bilimin temelini de maddeye dayandırıyor. Materyalizme göre madde düşünceden önce geliyor. Aslında en temel tartışma o. Önce düşünce vardır, sonra madde vardır. Önce madde vardır, sonra düşünce vardır tartışması. E, materyalizm maddeyi düşünceden önce görür. Düşünceyi yaratan şey de maddedir. Ve doğadaki herhangi bir nesnenin varlığı da kimsenin algısıyla ilgili falan değildir. Yani insanın düşünce gücü ya da algıları herhangi bir şeyi madde yapmaz. O madde olduğu için maddedir. Kimseye ihtiyacı yoktur diyor. Tarihte bildiğimiz ilk filozoflar, en eski filozoflar da zaten birer materyalist. Bu filozoflar doğadaki ilk nedeni aramışlar ve bu nedenleri de maddeye dayandırmışlar. Ee, ama materyalizmin ikinci kez canlandırılması için e, Orta Çağ'ın bitmesini beklemişiz. Kopernik, Kepler, Galile'nin e, mekanik bilimindeki başarılarını beklemişiz. E, işte Newton'un e, yasalarını beklemişiz. E, ve e, bu başarılar bilim aracılığıyla kainatı açıklayabileceğimize dair bir e, fikrin ortaya çıkışı materyalizmi çok kuvvetlendirilmiş. E, bilim felsefesinde de rasyonalizme karşı ampirizmi savunan İngiliz filozofları e, Bacon, Hobbes ve Locke aynı zamanda birer materyalist. Yani deneyciler e, büyük oranda zaten materyalistler. E, nerede ortaya çıkıyor ve güçleniyor? E, işte burada net bir şekilde şeyi söyleyebiliyoruz. Nasıl idealizm daha çok Almanya topraklarında hem e, işte Hegel'iyle hem Kant'ıyla hem Marx'ıyla e, bu da İngiltere topraklarında güçleniyor. Özellikle on yedinci yüzyılın sonunda Newton'un mekanik kanunlarını ortaya atması e, mekanikçi bir anlayışa yöneltiyor. Ve burada Fransız e, filozoflar da var. Örneğin e, Mettrie var. E, Mettrie'ye göre insan bir makine, düşünceler de mekanik devrimler. E, düşünce dediğimiz şey, düşünce ve madde diye insan bedeni ikiye ayırmaya gerek yok. Düşünce de e, mekanik bir şekilde tarif edilebilen bir şeydir. Beynin ürettiği bir şeydir diyor.
E, nasıl ki karaciğer safra salgılıyor biliyor, beyin de düşünce salgılıyor diyor. Yani bunu e, idealar alemine atmanın bir e, manası yok diyor. Bunun sadece yöntemini, mekanizmasını bilmiyor olabiliriz şu anda diyorlar. Ve düşünce dediğimiz şeyi de basit bir mekanik olay olarak ele alıyorlar. Ayrıca bu akımda da e, dünya değişmemekte ve düzenli aralıklarla birbirine benzeyen durumlara dönüp gelmekte. Yani tarih tekerrürden ibarettir. E, biraz bu akımın bakış açısı e, açılarından bir tanesi. E, mekanik materyalizm değişim dediğimiz şeyi maddenin yer değiştirmesinden ibaret görüyor. Yani zihindeki fikirlerin değişmesi, dönüşmesi, çatışması falan, bu değişim dediğimiz şeyi böyle tarif ediyor. Değişim maddenin yer değiştirmesinden ibaret görülebilir bir şey. Mekanik materyalizme göre. Ee, işte bu on sekizinci yüzyılın e, materyalizminin mekanikçi görüşte olması e, biraz da şeyden kaynaklanıyor. Doğa bilimlerinin geldiği noktanın yarattığı özgüvenden kaynaklanıyor. E, bütün doğa bilimleri arasında ilk önce mekanik belirli bir yetkinliğe varıyor. Bu da mekanik bilimine sonsuz güven duyulmasına neden oluyor. Materyalizmin toplum tabanında yaygınlaşmasına da daha çok on dokuzuncu yüzyılda özellikle de e, diyalektik ve tarihsel materyalizmle görüyoruz. Yani Marx ve Engels'in yaklaşımlarıyla görüyoruz. Materyalizmin toplum nezdinde yaygınlaşması e, biraz onlarla oluyor. Buna göre, yani diyalektik ve tarihsel materyalizme göre madde bilincin dışında ve bilinçten bağımsız olarak var olan nesnel gerçeklik. Burada zaten mutabıkız. E, maddesel evrenin doğal ve toplumsal bütün olayları maddesel bir temelden yola çıkılarak açıklanabilir. E, diyalektik materyalizmin kurucuları Karl Marx ve Friedrich Engels zaten yakın arkadaşlar. E, bu ikisinin öğretileri Marksizm olarak birlikte anılabiliyor. Marksizmin doğuşu e, bu ikisinin kendi aralarında yaptığı iş bölümüne dayanıyor. Marx daha çok e, ekonomik sorunlar üzerine yazıyor. Engels daha çok doğa bilimleri ve felsefe üzerine çalışıyor. Engels'in ailesi zengin, e, Marx'ınki değil. Engels Marx'ı hayatı boyunca da finanse ediyor. Diyalektik materyalizme göre e, düşünce mekanik materyalistlerin tarif ettiği gibi bir şey değil. Yani onlar diyor ki beyin safra gibi düşünce salgılar diyordu farkındaysanız. E, diyalektik materyalizme göre düşünce böyle bir şey değil. Safra gibi kimyasal bir salgı değil düşünce. E, beyin dediğimiz şey düşünce için gerek şarttır. Yani olmazsa olmaz ama yeter şart değil.
E, düşünceler madde ve olguların yansımasıdır. İnsanların yaşadığı toplum, zaman, sosyal şartları, ekonomik şartları, üretim biçimleri, tüketim biçimleri, içinde bulundukları sosyal sınıf onların düşüncelerini oluşturan başlıca etkenlerdir diyor. İnsanların varoluşunu belirleyen şey de düşünceleri değil. Yani yanlış düşündüğü için insan fakir olmaz ya da yanlış düşündüğü için işte şöyle olmaz diyor. Tam tersine insanların sosyal varlığı düşüncelerini oluşturuyor. Yani herhangi bir insanın düşünceleri onu onun e, neyi nasıl ürettiğinden, sabah kaçta kalktığından, nasıl bir sosyal sınıfın ferdi olduğundan bağımsız ele alamazsınız diyor bir insanın fikrini. Yani çiftçi, çiftçi gibi düşündüğü için çiftçi olmuş değildir. Tersine çiftçi olduğu için çiftçi gibi düşünce üretir diyor. Tarım toplumunda yaşıyorsan köylü gibi düşünürsün diyor özetle. Köylü gibi düşündüğü için başak ekmeye devam edersin demiyor. O toplumun doğal bir sonucudur o düşünce şekli diyor. Yani bir sarayda kulübedekinden farklı düşünülür. E, ama bilinç sadece maddesel yaşamı yansıtmakla yetinen basit bir aynada değildir. E, doğada insanın var olmasıyla birlikte bilincin doğayla diyalektik hareketi de başlamıştır e, diyorlar. Yani çiftçi çiftçi olduğu için çiftçi gibi düşünür ama bu da onun kaderini kaderidir de demiyor. E, bu düşünceyi üretip çeşitlendirebilir, bilinçlenebilir, aydınlanabilir diyor. Bir sosyal sınıfı aydınlatabiliriz diyor. Zaten buradan dünyayı değiştirebiliriz fikrini e, çıkartıyorlar. E, yani insan eylemsel çabasıyla doğayı değiştirirken aynı zamanda kendisini de değiştirir. Çiftçilik yapma şeklini değiştirirken kendisini de değiştirir. Sosyal sınıfını değiştirirken kendisini de değiştirir. Haksızlıklara karşı mücadele ederken kendisini de değiştirir e, diyorlar insan. Marksizme göre diyalektikten yoksun bir materyalizm mümkün değil. Çünkü e, değişim ve hareket maddenin varoluş biçimi. E, Hegel'in dediğine şu şekilde katılabiliyor. Yani e, işte zıtların birliği var, e, her şeyin zıttıyla e, varoluşu var, her şeyin bir değişimi var, bir dönüşüm var. Evet, ama onun dediğinin tersine hiçbir zaman ve hiçbir yerde maddesiz hareket olmaz. Yani etrafta gördüğümüz hareketler bir zihnin ürünü falan değildir. Ee, o zaman maddenin bir geçmişi ve geleceği, yani maddenin bir tarihi vardır. Doğanın gelişmesi gibi toplumun gelişmesi de bu tarih sürecinde gözlemlenebilir.
Tarihi materyalizmde bunu daha iyi anlayacağız. Bu diyalektik metodu e, uygarlık tarihinin incelenmesinde de uyguluyor. Yani e, Marksizm var olan ve geçmişte e, yaşamış toplumlara ilişkin e, bir analiz metodu ortaya koyuyor ve diyor ki öncelikle o toplumun neyi nasıl ürettiğine bakmak lazım diyor. O toplumdaki paranın hareketini takip etmek lazım diyor. Kim zenginleşiyor, kim fakirleşiyor, hangi sosyal sınıf öne çıkıyor. Bir e, toplumun değişimi paranın üretiliş ve harcanış şeklinin değişimiyle olabilir. Bu sınıfların dönüşümüyle olur diyor. Onu takip etmek lazım diyor. Tarihi anlamak için parayı takip edeceksin diyor. Tarihi anlamak için insanların neyi nasıl ürettiğini takip edeceksin diyor. Ee, ve doğa, toplum, insan bilimi ve iktisat dediğimiz şey birbirlerinin ayrılmaz parçaları ve birbirlerinden bağımsız düşünülemez diyor Marksistler. Bilim felsefesi alanında Marx tüm bilimlerin diyalektik yöntemi kullanan tek bir bilim altında birleşmesi gerektiğini savunuyor. Yani e, aşırı uzmanlaşmaya karşı. E, Marksizme göre günümüze kadar gelen bütün toplumların tarihi e, sınıflar arasındaki mücadeleden ibaret aslında. Tarihi sınıfların mücadelesi şeklinde okuyabiliriz diyor Marksizm. Dolayısıyla tarihin güdücü kuvvetleri, yani tarihi açıklayan şey sınıflar arası mücadele. Sınıfları ortaya çıkartan şey ne? O da paranın yönetimi, yani iktisat. O zaman biz sınıflar arasındaki adaletsizliği eğer değiştirmek istiyorsak iktisatın kanunlarını değiştirmeyiz diyorlar. Sınıflar tarih boyunca değişmiştir çünkü iktisadi şartlar da değişmiştir. Ne onlar? Üretim tarzı, servet dolaşımı, bölüşüm ve tüketimin şekli. İşte bu yüzden uygarlık tarihi, bilim tarihi, felsefe tarihi, hatta iktisat ve en önemlisi siyasetin tarihi birbirinden bağımsız düşünülemez ve incelenemez diyor. Bu saydıklarım, gördüğünüz gibi Marksizm aslında sosyal bilimlere çok büyük bir imza atıyor. Sosyal bilimlerin e, yapılış şekline dair e, anlamlı bir model ortaya koyuyor. O yüzden sosyal bilimlerde ve sosyal bilimcilerde çok kuvvetlidir Marksizm akımı. Toplumda gördüğü kabul ortalamasından çok daha yüksek bir kabul ortalamasına sahiptir sosyal bilimciler arasında, sosyologlar arasında, işte tarihçiler arasında, e, ekonomistler arasında. E, çünkü ortaya e, anlamlı bir metodoloji sunar, bir dünya görüşü koyar ve üstüne bir de ütopya koyar. Gelelim varoluşçuluğa.
Varoluşçular şunu söylüyor. İnsan dediğimiz şey kendi kendini yitirdikten sonra bütün dünyayı ele geçirse ne olur, ele geçirmese ne olur diyor. Daha derinlemesine anlatacağım şimdi. Ee, az önce konuştuğumuz heybetli konular arasında insanın kendisi bu derece heybetli, tutarlı ve güçlü bir varlık değil aslında diyor varoluşçuluk. Ee, toplumsal olayların ve dünyada yaşanan gelişmelerin içinde kaybolmuş bireylerden oluşuruz diyor ve bu bireylerin e, varoluşunu ele alıyor. Varoluşçular insanı tüm süslerinden arınmış, ölüm korkusu olan, zayıf, kaybolmuş, ahlaki değerler arasında sıkışmış, e, arzularıyla e, toplum arasında sıkışıklık yaşayan, e, çeşitli ideallerin baskısı altında kalan, aslında tam olarak ne yapacağını bilemeyen güçsüz bir varlık olarak ele alıyor. Yani aslında olduğu gibi ele alıyor. Tıpkı nihilizm gibi varoluşçu felsefe de bireyin hangi amaç uğruna olursa olsun kitle psikolojisi içinde kendisini kaybetmesini onun başına gelebilecek en kötü şey olduğunu söylüyor. Varoluşçulara göre bir birey herhangi bir dernek, parti, sınıf gibi aidiyet duygusunu tatmin edecek kolektif bir oluşumun içine girerse varoluşunu yitirir. Yani Marksizmin önerdiği şeyin tam tersini öneriyor. Marxlar diyor ki örgütlenin, sınıf olarak hakkını ara, seni tek başına kimse kale almaz. Varoluşçular da diyor ki sen başka bir kalabalığın içine girip onlarla birlikte slogan atmaya, onlarla birlikte şarkı söylemeye, onlarla birlikte e, aynı cümlelerle konuşmaya başladığı zaman kendini yok edersin diyor. E, bu felsefenin çıkış noktası sanayi toplumuyla toplumların politik kamplaşmaların içine girmesiyle birlikte insanların yığınlaşması ve tek tip olmaya başlamasıyla aslında e, tohumları atılıyor. Bu e, sürecin karşısında yer almanın gerekliliğini söylüyor. Özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ortaya çıkan tepkisel bir akım olarak tarif edebiliriz varoluşçuluğu. Ha, diyor ki her birey kendisini var edecek yollar bulmalı ve e, bunun dışında ortaya büyük söylemler koymamalı, iddialı laflar etmemelidir. Çünkü ortaya atılan ve arkasından gidilen her söylem ya da her büyük söz bireyin kendi kendini kısıtlamasına neden olur.
E, varoluşçuluk gördüğünüz gibi yeni söylem koymayı reddediyor. Bu da onu bir tepki felsefesi haline getiriyor. Savunduğu şeyler ne? Öznellik, bireysellik, özgürlük. E, bunlar varoluşçuluğun temel kavramları. Varoluşçular kimseye yeni bir şey öğretmek istemez. Yalnızca insanları tavır almaya çağırır. E, biraz varoluşçuluğu e, bu akımın ilk akla gelen temsilcisi Jean-Paul Sartre özelinde inceleyelim. Ee, özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Almanya, Fransa'da güçlenen bir e, akım. E, edebiyatta da kendisini çok net ortaya koyuyor. E, mesela edebiyatta nasıl ortaya koyuyor? Edebiyatta işte romanların çok büyük idealler sunmasını ve insana nasıl yaşaması gerektiğiyle ilgili baba baba dersler vermesini değil, insanı olduğu gibi zayıflığıyla ortaya koyan ve aslında e ben ne yapacağım diyeceğin e, ve sana ders vermeyen, didaktik olmayan romanlar, filmler ve tiyatro eserleriyle kendini gösteriyor varoluşçuluk sanatta. Ee, Sartre'a göre insan kimliğini doğuştan almaz. Sen ona bir ad, isim koyarsın ama kimlik, e, bazı insanlar hiç var olamadan ölürler. Ailesini taklit eder, etrafındaki toplumun istediği gibi bir adam olur. Belli bir yaşta evlenir, çocuk sahibi olur, çalışır, emekli olur. Öyle de ölür gider. Hiç var olamadan pek çok insan yok olur. Ee, tıpkı Kızılderililer gibi, Kızılderililer çocuklarına doğduklarında isim koymazlar biliyorsunuz. Bir kahramanlık yapar çocuk, işte ee, kaçan bir öküzü tutar ve şey yapar, yere yatırır. İşte öküzü ehlileştiren denir çocuğa. Öyle bir ismini alırsın, ismini hak edersin. Varoluşçuluğun e, mantığında da bu vardır. Sen varoluşunu yaptığın eylemlerle hak edersin. Annenin babanın sana yarattığı dünyayı taklit ederek değil, onların sana çizdiği yoldan giderek değil, kendi yoluna gidip gitmeye başladığında varoluşunu sen ilk adımını atmış olursun. İnsanın asıl değer vermesi gereken şey kendi seçimleriyle kendi varoluşunu yönetmesi ve kendisine özgü, o bireysel özüne özgü yaşamı seçmesi, kendisini seçmesidir. İnsanı var eden şey odur. İnsanın sınırsız özgürlüğünü savunuyor. Ama özgürlüğe atılan ilk adım bireyin yaşamı boyunca kendisine sunulan, dayatılan değerlere karşı çıkması ve bu değerleri kendisini yeni baştan inşa etmesi. Özgürce amaçlarını kendi kendisine seçmesi. Özgürce seçilen amaçlar bireyi kendi varoluşunu oluşturmaya sürükler. Yani e, sen kendi değer yargılarını, yaşantını, amaçlarını, felsefeni kendin inşa edeceksin ve yaptıklarınla kendini var edeceksin.
Sana sunulanı aynen yaşamamaya başladığın an, itiraz etmeye başladığın an varoluşun başlıyor aslında. Ee, bu noktada şuna dikkat etmek gerekiyor. Ee, bireyin toplumdan tamamen sorumsuz, e, tamamen kendi yolunu çizecek bir varlık gibi ele alınmaması gerektiğini e, söylüyor. Yani e, birey toplum için bir şeyler yapabilir ama bu yapma isteğini ve amacını da kendisinin bulması lazım. Etrafındaki topluma sorumludur ama sorumluluğunu kendisini hissetmesi ve kendisini inşa etmesi, yolunu yordamını da kendisini inşa etmesi lazım. Ve kendisine özgü bir tavır takınması lazım. Bir topluluğa duyduğun tepki seni başka bir topluluğun doğal bir ferdi haline getirmemeli. Aa, şucu, şuculara karşı bucu olmamalısın diyor. Üstünde önemli durduğu bir nokta da varoluşçuların iç sıkıntısı. Bu felsefede iç sıkıntısı yaşanması, yaşanması gereken bir şey ve gelişmenin bedeli. Yani sen hayatın boyunca huzur dolu yaşıyorsan aslında muhtemelen hiç var olmamışsın. Çünkü o huzur dediğimiz şey topluma, aileye, çevreye uyumdan kaynaklanan ve seni hiç rahatsız edilmeden yaşayacağın bir hayatı ortaya koyan şey. Sen bunlara karşı çıkmaya başladığında, annene babana karşı çıkmaya, topluma karşı çıkmaya, sana beklenen, dayatılan sisteme karşı çıkmaya ve kendini inşa etmeye başladığın zaman bir iç sıkıntısı hissedersin ki bu iç sıkıntısı da gelişmenin aslında bir göstergesidir ve bir bedelidir. Ee, yani aşırı huzur vaat etmez varoluşçuluk, bir iç sıkıntısı vaat eder. Gelelim postmodernizme. Postmodernizm e, öz olarak şunu söylüyor. E, bu da bir tepkisel bir akım aslında. Postmodernizmi anlayabilmemiz için modernizmi anlamamız lazım. E, modernizm ne diyordu? Biz bugünkünden daha iyi yaşayan, daha mutlu yaşayan, daha ahlaklı, daha kültürlü, daha başarılı, daha verimli, daha iyi bir toplum yaratabiliriz. Bunun için de şunları, şunları, şunları yapmamız lazım. Çocuklarımızı böyle eğitmemiz lazım. Vatandaşlarımıza böyle değerler vermemiz lazım. Şöyle yaşamamız lazım, bunu yapmamız lazım. Modernizm, geleceğin bugünden daha iyi olabileceğine duyulan bir inanç ve bu yolda çizilen bir rota aslında. Ve modernleşmemiz lazım, kalkınmamız lazım. Daha kaliteli, daha saygılı, daha ahlaklı olmamız lazım. Daha başarılı olmamız lazım. Modernizm daha iyi vaat eder ve daha iyi bir toplum yapısını önerir. Postmodernizmle bunun olamayacağını, bunun tamamen boş bir çaba olduğunu söylemek. İnsanın anlamdan, mantıktan, hedeflerden ve umutlardan bir an önce kurtulması gerektiğini söyleyen bir akım.
Nasıl ortaya çıkıyor? Özellikle İkinci Dünya Savaşı'nda Avrupa'nın önemli bir kısmı yıkılıyor. Korkunç bir savaşta siviller de ilk kez bu kadar savaşın içinde oluyor ve e, tarihin gördüğü en büyük yıkımı yaşıyor Avrupa. E, ve bu da Batı dünyasının ideallerini ve etik anlayışını alt üst ediyor. Niye? E, o zamana kadar entelektüel çevrelerde geniş kabul gören görüş ne? Daha iyi ve daha güzel bir dünyayı yaratabiliriz ve buna dair özlem ve hayaller kurarız. Bu yavaş yavaş geçerliliğini kaybediyor. Çünkü modernizm ortaya koyduğu refah, anlamlı hayat gibi kavramlar koskocaman bir savaşla yıkıldı. Bize daha kötü bir dünya bıraktı. İşte Freud ve Marx'ın yöntemleriyle insan ve toplumun kavranabileceğine dair e, umudu da yitirdi insanlar. Toplumun gelişebileceği, değişebileceğine dair inanç da ortadan kayboldu ve bir savaş sonrası tepki ve yılgınlık akımı diyebiliriz. E, postmodernizmin dünyasında amaç oyuna, tasarım rastlantıya, hiyerarşi anarşiye, e, toplum bireye, tarih şu ana, varlık yokluğa, güç bitkinliğe, derinlik yüzeyselliğe ve simgesel sanat imgesel performansa, mantık da mantıksızlığa dönüşüyor. Yüzeyselliğin, mantıksızlığın, o anın, idealsizliğin akımı sanatta kendini çok gösteriyor. E, terim bir önceki dönemden kopuş anlamında, yani modernizmin sonrası ötesi anlamında bunu belirtiyor. Ve en çok sanat, edebiyat e, ve e, özellikle de e, resim, sinema, roman gibi alanlarda kendini gösteriyor. Modernizmin düşleri yerine bir ütopya falan da koymuyor. E, postmodernizmde hiyerarşiyi de ortadan kaldırdığı için, elitizmi de ortadan kaldırdığı için, e, güçlüyü güçsüze de eşitlediği için, okumamışı okumuşa eşitlediği için herkesi ve her şeyi eleştirme hakkı veriyor postmodernizm. Aslında bugün dünyasında işte Twitter'ın yaptığı, yarattığı şey bu. O toplumsal hiyerarşi mekanizmalarını çat diye yıkabiliyor. E, katmanlarca üstte yer alan eski toplumlarda insanları şu an mention atıp dalga geçebiliyorsun. E, okumanın e, toplumda seni üst sınıfa çıkardığı bir dünyayı da artık yavaş yavaş görmüyoruz. E, aslında postmodern bir çağdayız. E, postmodernler her şeyi herkese eleştirebilirler.
Postmodern bir akademisyen örneğin ahlaken, hukuken, estetik ya da bilimsel olarak hiçbir doğruluğu kabul etmeyebilir. Kuralsızlığı kural, ilkesizliği ilke olarak belirleyebilir. Ee, postmodernizm bakış açısında gerçeklik öznel. Dolayısıyla nesnel bilimi de reddeder. Postmodern bilim nesnel bilimi de reddeder. E, nesnel gerçeklik olmadığı için bilinecek bir gerçeklik de yoktur. Eğer e, bilgi dediğimiz şey gerçeklikle özdeşleştirilemiyorsa bilgiden vazgeçilmeli, inançla yetinilmelidir. Postmodernizmde aslında bu da var. E, mantıksızlığı savunuyor ve mantıksızlık yükleme postmodernizm için bir suçlama değil, bir onur. Mantığı tanımıyor. Akılsızı akıllıyla, değerliyi değersizle, iyiyi kötüyle, güzeli çirkinle eşitliyor. E, fark ettiğiniz gibi tepkisel bir akım, tinsel bir rahatlama ve bir gevşeme. E, ütopik sanat eserlerinden, insanlığa baba baba laflar eden eserlerden. Örneğin bir sanat, modern sanat galerisine gidip e, oradaki modern kelimesi de aslında modernizmin anlamında değil. Modern sanat galerilerinde genelde postmodern eserler vardır. Oradaki modern kelimesiyle postmoderni çok karıştırmayın. Böyle bir eserin karşısına geçip e, şu soruyu sorduğunuzda ya bu adam aslında ne anlatmak istemiş dediğiniz anda zaten postmodern bakış açısında ikinci kümeye düşüyorsunuz. Çünkü sendeki yansıması neyse adam onu anlatıyordur postmodernizmde. Eseri tamamlayan sensindir. Ee, sanat eserlerini bir bulmaca gibi el, ele almak çocuksu bir davranıştır. Burada kırmızıyla vahşeti anlatmış, buradaki gemiyle aslında bir yolculuğu tarif etmiş falan. Bunlar komiktir postmodern bakış açısında. Ee, sen e, oradan ne alırsan onu alırsın, sendeki yansımayla bir bütünlüğe kavuşur. Eser sahibinden çıktığında başka bir forma bürünür. Kendi yapısı vardır. Sahibinin gönderdiği şifreli bir mesaj değildir postmodern eserler. Değerlerden, törel sorumluluklardan, düşünsel tutarlılıktan, erdemlerden, idealizmden tam kurtuluştur aslında postmodernizm. İnsanlara doğruyu ve yanlışı hiçbir şekilde öğütlemez. Güzeli, estetiği hiçbir şekilde üst plana koymaz. Ee, bir şeyi çirkinle çok güzeli denk tutabilir. Ve bu açıdan pek çok toplum pek çok kesiminde rahatsız edicidir, taciz edicidir. Sanat dünyasını taciz eder, edebiyat dünyası taciz eder. Postmodern sinema filmleri, ana akım filmleri taciz eder, rahatsız edicidir. E, bu modern toplumun çelişkileri ve çatışmaları ile uyum içinde var olmayı kabul etmenin ideolojisidir aslında postmodernizm. Ve dediğim gibi tepkisel bir akımdır.